وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İlahil evveline vel ahirin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve imamil muttaqin el meb'ûthi rahmeten lil alemin ve hadiyen ilel beşeriyeti ecma'in. Nebiyyina ve qaidina ve kidvetina ve murşidina ve hadina ilel hakk ve minhu ila cennetin naim. Muhammed ibn Abdillah sadiqul va'dil emin ve ala alihi et-tayyibin et-tahirin ve sahbihi el-gurrul meyamin el-muhaccelin ve men tebi'ahum bisidqin ve ihlasin ve ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'du fe inne asdaqal hadisi kelamullah ve hayral hediyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalal. Bugün arkadaşlar Allah'ın nimetiyle, fazlıyla, rahmetiyle, bereketiyle e, Siyer Nebi ile ilgili kırk hadis derslerine devam ediyor. Velhamdülillahillezî bi ni'metihi tetimmus salihat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim elçimizdir. Son peygamberdir. O bize örnek olarak gönderilmiştir. Ona iman etmek vaciptir. Onun yolunda gitmek bizim için şarttır. Cennete, Allah'a taç kavuşturan yol ona uymaktır. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatını iyi bilmemiz lazım. Ondan dolayı da bu kitap en önemli bir kitaplardan birisidir. Siyer Nebi ile ilgili Resulullah'ın hayatından kırk tane hadis Kütüb-i Sitte'den alınmış. Onun ile ilgili yani çocuklarımıza nasıl kırk hadis nebevi her dinin her ilminden bir dal, bu da Siyer Nebi'den bir dal. Bundan önce otuz dört hadis yaptık. Bugün otuz beşinci hadisteyiz. Neyle ilgili? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'le bi'setten önce, nübüvvetten önce bir hadis işledik. Nasıl iyidir durumu?
Kütüb Sitte'de, Siyer'de geçtiği gibi. Ondan sonra vahiy nasıl indi? Ondan sonra Mekke dönemi davet nasıl oldu? Ondan sonra hicret nasıl oldu? Onlardan kare kare alıyor. Sonra Resulullah Medine'ye geldi. on senede nasıl hakimiyeti kurdu? Neyle kurdu? Güzel ahlakıyla, tevazusu, adaleti, onlardan bir dal aldık. Sonra Resulullah'ın görüşü evrene karşı insanlarla, çocuklarla, nebatatlarla, cemadetlerle, bunlarla nasıl idi Resulullah? Hayvanlarla nasıl davranıyordu? Bunları hepsini işledik. Sonra Resulullah'ın mucize demesi nedir? Onu da işledik geçen ders. Bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkı üzerimize nedir? Şimdi bizim Resulullah'ın karşısında hakkımız var, hukukumuz var. Onları yerine getirmemiz lazım. O hakkı kim vermiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah subhanehu ve teala. Nasıl Allah bizi yaratmış? Üzerimizde hakkı var. Biz ona ibadet edelim. Rızkımızı, canımızı, sıhhatimizi, hayatımızı, oksijenimizi, her şeyimizi veriyor Rabbim. Hakkı nedir? Kulluk yaparız ona. Resulullah'ın hakkı üzerimize nedir? Elçi olarak seçilmiş, Allah göndermiş, onu sevip, sayıp, iman edip uyacağız ona. Şimdi bu Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hakkı üzerimize nedir? Çoktur. İlk önce Resulullah'ın hakkı üzerimize ona uymaktır. Yani pardon, iman etmektir. Ona itaat etmektir. Ona uymaktır. Onu sevmektir. Vesaire. Bu inşallah son beş hadiste inşallah bunları işleriz. Bugün otuz beşinci hadisteyiz. Resulullah'ın hakları üzerimize nelerdir? Birinci hakkı otuz beşinci hadis Resulullah'a iman etmek. İman etmek nedir? Bakarım orada bir hadis almış, o hadisten biz bu derse bir giriş yaparız inşallah. Kardeş okusun da otuz beşinci hadis bakarım nedir?
Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu ümmetten bir Yahudi veya Hristiyan beni işitir de sonra benimle gönderilen, gönderilene iman etmeden ölürse mutlaka cehennemliklerden olur. Müslim.
Hadis İmam Müslim rivayet ediyor. Ravi Ebu Hureyre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşittim şöyle buyuruyordu. وَالَّذ۪ي nefsi Muhammedin biyedihi. Muhammed'in nefsi Elinde olan Allah'a yemin ederim. Nefsimiz kimin elindedir? Allah. İstese alır, istese verir, istese sağlık verir. Her şeyimiz ondandır. Yani burada Allah'a yemin ediyor tabi. Allah'a yemin ederim diyebilir ama burada nefsim elinde olan, yani burada bizi hatırlatıyor Allah'ın azametini bize. La yesma'u bi ahadun min hâzihil ummeti. Bu ümmetten, yani insanoğlundan. Ümmet yani peygamberlerin ümmetinden. İnsanoğlu, peygamberler ümmeti. İnsanoğlu kimdir? Her insan, Adem oğlu dahildir buna. Peygamberler ümmeti yani dinler, diyanetler. Bu ümmetten, yani bu insanoğlunda kim beni duysa, Yahudi olsun, Yahudiyyun ve la Nasraniyyun. Yahudi yen de Hristiyan. Thumma yemutu. O ölür. Ölmeden önce beni duyar. Ve lem yu'min billezî ursiltu bihi. Benim gönderdiğim dine iman etmez. İlla kâne min ashabin nari. İlla o muhakkak, he? O Yahudi, Hristiyan, yen ey insan hangi Adem oğlu olursa yer üzerinde duymuşsa, iman etmemişse o illa ki ateş ehlidir. Cehennem ehlidir. Hadis bu kadar. Buhari, e, Müslim'de geçiyor. Buradan alimler ne diyorlar? İman Resulullah'a vaciptir. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor. Hadis sahihtir. Diyor ki beni bir tane duydu iman etmedi bana. Nedir o? Kafirdir yani. Ateştedir. O zaman Resulullah'a iman etmek nedir? Vaciptir. E zaten imanın şartları nedir? Altıdır. Allah'a iman, meleklerine iman, elçilerine iman, kitaplarına iman, ahiret gününe iman, kaderin hayrine şerrine. Üçüncü neydir? Elçilere iman. Yani dördüncü iman. Elçilere, meleklere, elçilere iman. Ne demek elçilere iman arkadaşlar? Yani Resullara, Nebilere iman. Nebilerin, Resulların en sonuncusu kimdir? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bir tane Muhammed'e iman etse bütün nebilere iman etmiş olur. Çünkü en sonuncusudur. Bir tane Hazret Musa ile kalsa, yani Hazret İsa ile kalsa o ateştedir.
Bak Hazreti İsa zamanında Hazreti İsa geldi Beni İsrail'e, artık Tevrat'ın hükmü bitti. Ne hükmü oldu? İncil'in hükmü çıktı. O zaman ben Musa'ya inanıyorum, İsa'ya inanmayan kafiridir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi, ben İsa'ya İsa'ya inanıyorum, Musa'ya inanmıyorum, kafirdir. Ateştedir. Hadis bunu anlatıyor. Yani de her Adem oğlu ister putperest olsun, ateşperest olsun, ateist olsun, komünist olsun, ne olursa olsun. O birisi nedir yeni model çıkmış? Deist.
Deist.
He, o da nedir? Yani Allah'a inanıyor, dinlere inanmıyor.
Sadece yaratıcı var diyor.
He, böyle de olursa nedir? Bu da ölürse o hal üzerine Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem diniyle amel etmezse, Allah'ın karşısına öyle çıkarsa ne olur? Ateştedir, cehennemdedir. Allah korusun. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iman etmek vaciptir. Çünkü imanın şartlarındandır. Hatemen nebiyyindir. Bütün gelmiş dinleri mes nesh etmiştir. Bir hükmünü bitirmiş. Son peygamber benim. Kıyamete kadar benim dinim geçerlidir. Allah'ı isteyen, rızasını isteyen, cennetini isteyen benim yolum tek yoldur. Ondan başka bir yol yoktur. Bu nedir? Resulullah'a iman. Ondan dolayı bir hadiste Buhari Müslim'de İbn Ömer diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Umirtu en ukatilen nase. Ben emrolundum bütün insanlarla.